Herkese merhabalar. Umarım keyfiniz yerinizdedir ve dilerim ki keyfiniz, kendinizden memnun olma haliniz daim olsun efendim. Bir kadın olarak geçenlerde Doğan Cüceloğlu'nun değerli eşi Yıldız Hanım'ın sözlerine rast geldim bir videoda. Etkilenmemek mümkün değildi benim açımdan. Zaten sulu gözüm, hemen başladım böyle ağlamaya. Çünkü o kadar içten, o kadar yürekten anlattı ki eşini. Şimdi herkes böyle konferanslarda, seminerlerde Yıldız Hanım'ı da kenara köşeye çekip sorarlarmış. Gerçekten Doğan Hoca böyle mi? Ya bu kadar tatlı dilli mi? Bu kadar güleç mi diye. O da dermiş ki evde çok daha fazlası. Çünkü sonuçta çok yoğun bir iş temposu ve işin dışındaki özel hayatı da merak ediliyor. Ve diyor ki Yıldız Hanım, kesinlikle evde çok daha neşeli, keyifli, insanların onun o gördüğü yüzünün kat ve katını yaşatmış bir koca, bir baba figürü olduğunu ifade ediyor. Onu da somut bir iki örnekle anlatıyor ki ben de size naçizane anlatmaya gayret edeceğim. Yıldız Hanım'ın affına sığınarak. Çünkü etkilendim ve sizinle paylaşmak istiyorum. Belki hepimiz bir şekilde kulağımıza küpe olacak bu yaptıklarını kendimize dönük bakıp, görüp, eksiklerimizi tamamlayıp böyle yol alabiliriz. Cana can olabilmek için. Bir kere diyor ki kendi ailesindeki somut örneklerden önce Doğan Cüceloğlu dediğimiz zaman diyor, ben baktığım zaman Doğan niye bu kadar çok sevildi? Niye bu kadar çok insanlar tarafından onay gördü? Üç temel diyor öze dikkat etti. Can boyutu olarak. Ve bunları şöyle sıralıyor, sıralamış Yıldız Hanım. Birincisi diyor ki herkese aynı mesafede gördü. Yani herhangi bir şekilde belki hiyerarşinin en üstündeki olan kişiyle de, en altta olan kişiyle de veya bir çocukla, bir ergenle, bir yaşlıyla, kadın ya da erkekle hiç fark etmeden herkesle o mesafenin, eşit mesafenin, cana can ilişkinin, insan insana ilişkiyi kurmuş biriydi diyor Doğan Cüceloğlu. İkincisi, bir kere yine kişilere nasihatla değil sohbetle yaklaşmıştı. Bu çok önemli. Peki biz acaba genellikle ne yapıyoruz? Nasıl bir sohbet içerisindeyiz? Sohbet ettiğimizi sanıp nasihatlarımızla acaba bir iletişim kuruyor muyuz? Veya benim dediğim olacak diye bir tavır içerisinde miyiz? İşte Doğan Hoca'nın yine öze yaklaşımdaki ikinci önem kriteri nasihat değil sohbet eder. Ki çok ciddi bir donanıma sahip değerli bir bilim adamı, psikolog ve profesör kendisi. Üçüncü olarak da Kişilere varsın, değerlisin, buradasın, seni görüyorum, yeterlisin, yapabilirsin. Bu ekibin içinde biz birlikteyiz, bir bütünüz diyerek beraber olduğunu, aynı zamanda ondan da ona öğrendiği, onun da öğrettikleriyle o bütünün birer parçası olduğunu ve bir olduğunu ifade ederdi diyor. Dolayısıyla işin özünün aslında saf olan, özün özü olan kısmıyla daha çok ilgilendiğini yine ifade ediyor sözlerinde. Doğan Cüceloğlu, Doğan Cüceloğlu eden belki de en önemli meziyetler olarak ifade etti konuşmasında. Evdeki Doğan Cüceloğlu ile ilgili şunu söyledi. Yıldız Hanım, Doğan Bey'in ikinci evliliği ve Yıldız Hanım'ın ilk evliliğinden Umay adında bir evladı var. Diyor ki biz Doğan'la diyor kahvaltıdayız. Sohbet ediyoruz ya da yani mutfakta. Ve ne zaman Umay gelse mutfağa gözleri parlar, ışıldar. Işığımız geldi. Yıldız görüyor musun güneşimiz geldi, Umay geldi diye ifade edermiş. Bunu bir kez yapmazdı. Defa kez söylerdi. Umay ne zaman gelse. Diyor ki Umay'ı görenler çocuğunuzda farklı bir enerji var. Çok güzel bir potansiyel görüyoruz. Bunun sırrı ne? Diyor ki Yıldız Hanım da böyle bir babayla böyle bir sevgi ortamında büyüyen bir çocuk nasıl zaten farklı olabilir ki? Bu çok önemli. Şimdi biz kendimizden dünyaya gelen çocuklarımıza bile nasıl davranıyoruz? Fark ediyor muyuz zaten? Emanet olarak bakmamız gerekirken, değil mi? Hani burada bir egosal durum da vardır ya, benim çocuğum. İşin aslında daha değerlisi, bu benim ifade ederim. Yıldız Hanım'ın söylediklerinden yola çıkarak söylüyorum. İşin önemlisi kendi çocuğunuza kendi bildiğiniz doğrular içerisinde en iyisini yapmaya çalışırsınız. Ama kıymetli olan bunun dışında bir de çocuğunuz gibi size emanet gelen herkese öyle yaklaşabiliyor olabilmeniz. Dışarıdaki çocuğa da öyle davranabiliyorsanız, size ait olmasa bile veya tırnak içinde hiç söylemekten de haz etmem ama üvey evladınıza da evladınızdan farklı gözetmeden adaletli bir şekilde sevginizi sunabiliyorsanız, davranışlarınızı bu sorumluluk alarak zaten evleniyorsanız ki öyle evlenmek gerekir ikinci evliliklerde, işte o zaman kıymetli aslında insanın özünün ışığı altında ilerlediğinizi söyleyebilirim size. Bunlar çok önemli. Yıldız Hanım da kim bilir her defasında nasıl şükür duygularını çoğaltmıştır gönlünde Doğan Bey'e. Sonra ellisinden sonra ikinci üniversite okuyor Yıldız Hanım. elli yaşından sonra psikoloji bölümünü okuyor. Destekliyor Doğan Hoca Yıldız Hanım'ı. Ve diyor öğrenci olduğum için işte belli bir saatte tabii eve geliyorum. Anahtarım olduğu halde açmazdım. Hadi diyor bu aradaki neden açmadığım şifre kısmını söylemeyeyim. O bana kalsın. Ama arkadan ses duyardım. Hemen benim geldiğim saati bilirdi çünkü konuşurduk tabii ki iletişim halinde oldukları için. Ve sesini duyarmış yine Doğan Hoca'nın. Umay'a seslenirmiş. Anne geldi, anne geldi, anne geldi. Şimdi böyle bir koca sevinmez mi? Böyle bir kocanın arkasından ağlanmaz mı? Sevgi bu kadar aslında kıymetli. Sevgi bu kadar içten olması ve bu kadar önemli üzerinde durulması gereken, altını çizmemiz gereken yerler değil mi? Emek, kıymet bilmek, kelimelerin bize kattığı o zenginlikle. O yüzden sevginin emek olduğunu, kelimelerimizle, yani kötülükten aslında hiç kimse hiçbir faydası sağlanamayacağını ama tatlı dilin, güler yüzün, davranışlarımızın, hele ki emanet olan her şeyin başımızın değil, gönlümüzün üzerinde de yeri olduğunu bilip bütünde kendimize öz saygımızla, sevdiklerimizle çoğalabilmenin keyfini sürmemiz gerekmiyor mu? Sonra yine başka bir örnek verdi. Mesela seminer, kongre neyse gittiğinde Doğan Hoca diyelim bir taksi işte şoförüyle beraber geliyor. Eğer diyor o kişinin gelişeceğine inanıyorsa, sohbet ediyor tabii yol boyunca. Yıldız diyormuş, hani benim anne baba gelişim kitabım var ya, ondan bir tanesini verir misin? Ben diyor hemen kütüphaneden getiririm. Doğan onu imzalar ve kendisi aşağıya iner, çıkmasını istemez. Ayağına kadar kitabını taksi şoförüne takdim eder. Gelişim odaklı olmak, hizmet etmek. Sana nasıl faydam olabilir? Sana nasıl yardımcı olabilirim demek çok büyük, aslında büyük hem de zenginlik. Bunu fark etmek lazım. Doğan Hoca böyle bir dervişti işte. Bu da benim sözüm elbette. Daha Yıldız Hanım kim bilir ne hikayeleri var. Ne mutlu ki ona böyle doyumlu bir ilişkinin içerisinde var olmuş. Ne mutlu ki Umay da bu tadı alabilmiş. Dilerim hepimiz bu farkındalığı fark edip kendimize aslında benim demeden emanet olan her şeye hürmet edip sıkıca sarılıp sevgimizi özlem vermeyi öğrendiğimiz günlerimiz çoğalsın efendim. Yolumuz, yönümüz ve elbette gönlümüz daim açık olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.